Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim, ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim, ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Tırmandım durdum yokuşları üstümde hep bakışları Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları Alacağız evinizden kalan o son kuruşları Papa pa, para delileri tahta tara gelenleri Giremez mahalleme televizyon ünlüleri Dürttüm ilham perisini beyinleri penisleri yakın Alıyoruz yeri Ara ara polisi çözülür o kara resim Kara kara düşünün sizden hızlı yeni nesil Seni kim benim sesin Düşün ki bizimlesin Kurduğun hayalleri alıyoruz peşin peşin Arıyorsan belayı düşeceksin para sana anlatamam imkansızı deniyoruz Ama benim yolum yokuş Ceplerim ceplerim dolu para Yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Arıyorsan belayı düşeceksin para sana anlatamam imkansızı deniyoruz Yoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim, ceplerim dolu para Yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Düşün dur, sen üstün para full gel Keke çeki cezala yapacağız tabi konser Bizi duyan kıskanır çekemez olur kanser Bizim uyuşturucumuz müzik sahne mahalle My name is Ejan sandılar Hasan Sabah Büyüdüm mahallemde tertemiz inanmaz ahmak Başımda polisler neden elimde kelepçe var Yazdığım şarkılar yasaklanır susar mı? Mıyım lan O yüzden atı durma kes müziği Popu kıs ver rap müziği Derdimiz son şöhret değil artık duyun bizi Yazdığım şarkıların hepsi gerçek hayat gibi Ben sokağa özendirdim popçu seksi fantazi. Arıyorsan belayı düşeceksin para sana Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim ceplerim dolu para Yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Arıyorsan belayı düşeceksin para sana Anlatamam imkansızı deniyoruz eğleniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara